Bakalım. Burada da koyalım. Tamam. Bunu biliyorum ha. Yok, bu kırık. Bunu geri vereceğiz. Ne oldu? Hı, ses mi yok yani? Hı. Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Hı hı. Ne kadar boktan bir şeymiş bu. Beyler, A101'den, BİM'den, tripod'tu, kulaklıktı, bir şeydir almayın. Kesinlikle önermiyorum.
Baba, bana dondurma ver.
Hı. Dondurma mı? Bak bu ne olmuş. Örümcek bu. Git abi korkut.
He?
Git abi korkut.
Ben kapandım.
Hı?
Kapandı.
Kapanıp açılıyor. Nerede bu?
Kapandı.
Evet.
Pembe. Burada bir şey var.
Orada bir şey mi var?
Aşkım ne yapıyorsun orada hadi. Bak bunu kıracak, geri vereceğim.
Bak, bunu geri verebiliyor muyuz başa?
Verebiliyoruz da bak mahvettin.
Yok bana mahvetmez.
Kırdı bak.
Yok zaten kırık.
Kırarlarsa almazlar.
Zaten kırıkmış.
Ver aga. Bir daha da A101'den hiçbir şey almayacaksın.
Yok. Tövbe. Hep göz yanılması.
Alma diyoruz sana, illa alıyorsun.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün karıma sürpriz yapıyorum. Karımı çok sevdiğimi söylüyorum. Tararat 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 tat.
Gel buraya. Ver lan onu.
Hadi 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 hadi. Hadi gençler. İsim yazmayın. Değişik renkler derken o kısmı anlamadım. Hadi arkadaşlar neredesiniz ya? Tamam. Bir anket yapalım.
Evet. Merhaba, hoş geldin kardeşim. Hoş geldin. Uzun zamandır canlı yayın yoktu. Bir soru soracağım ben bugün. Sorduğum soru şu olacak. Sizce 3. Dünya Savaşı olur mu?
Kay kay.
Ada kırıldı mı o?
Evet.
Ver bakayım. Aa, düzelir ki bu. Gel kolunu uzat. Kolunu uzat bak, kolunu böyle sarayım bak. Kolunu böyle sarar ha. Sen bunu ısırdın mı? Neden? Bak böyle durur. Gördün mü?
Ya.
Böyle mi ısırdın? Eşek sıpası seni.
Bana balım şişi.
Düzeldi.
Bana balım şişi bundan.
Bip. Bip. Bu da ne ya?
Be!
Mö.
Be! Be! Be!
Abo yapma da dur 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 yapma. Gel yanıma otur gel. Çık. Gel canlı yayın.
Be!
Gel ikimiz canlı yayın yapalım gel.
Be! Be!
Gel.
Be!
Merhaba arkadaşlar de.
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bu ne?
Nasılsınız bugün? Oynama. Nasılsınız arkadaşlar?
Ay kokaba. Ders yapma.
Ne yapıyorsunuz bakalım?
Burada biz belki
Biz burada oyun oynayacağız.
Yok, benim dersim var.
Dersin mi var?
Evet.
Koş ödevini yap o zaman. Hadi.
Ama ben dedim.
Ada ödevi varmış. Adanın ödevini yapacak. Haberiniz olsun. Ada bak nasıl yaptı.
<laughs>
Nasıl oldu?
Oynamamış.
Olmamış mı?
Bak, diyesim.
Düzelttin mi?
<laughs>
Tamam. Peki bunu böyle yapsak. Bunu böyle yapsak. Bunu böyle yapsak ne olur?
He, of olur. Şimdi of olur. Bile yapacak.
Böyle yapsak nasıl?
Olur.
Olmaz. Böyle boğa oldu. Bak.
Evet.
Gol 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 gol.
O Ada sen bana hep vuruyorsun ama ha.
<laughs> Gol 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 gol.
Hep bana vuruyorsun ha. Ay. Ada yapma be güzelim.
Aa.
Aa, pat. Aa, dur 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 ben çıkartayım sana onu. Ada bunlar çıkar çıkar. Ama bunları geri vereceğiz. Gördün mü buradan ama? Aa, bu. Selam, hoş geldin.
Ya.
Bak bir takipçimiz geldi. Merhaba, hoş geldin kardeşim. Nasılsınız bakalım? Nasıl keyifler? Senden mi gittin? Sen de git bakalım. İyi, gelip gidenler oluyorsa alışıyor demek. Eş izo diyor bir tanesi. Gel bakalım. Bu da benim yakışıklı oğlum arkadaşlar.
Araba araba pu.
Aa, sürprizde ne çıktı? Bu da benim yakışıklı oğlum arkadaşlar.
Araba araba pu.
Aa, sürprizde ne çıktı? Sürpriz yumurta açacağız. Sürpriz yumurta açacağız.
Orion geliyor mu?
Orion piyasada yok oğlum. Daha canlı yayın daha dün açıldı. Bugünlerde de hiç kimse gelmiyor. Bilmiyorum neden.
Orion'a yazsana baba.
Araba araba
PUBG mi oynayacaksın?
Hı.
Tamam.
araba pu.
Hayır hayır gelsin. Bize de katılsın.
Tamam. Orion sana sesleniyoruz. Neredesin?
Evet Orion gel bize.
Bak yumurta çıktı.
Evet, burada yumurta çıkmış, haberiniz olsun.
Bile apı apı yaptı.
Yaptık. Oğlum. Bir dakika.
Burada yumurta var. Burada yumurta var.
Burada ne var? Bakın şimdi. Hop.
Oy.
Tutamadım. Bak. Hop.
Ben de yapacağım.
Hop.
Oy.
Oy.
<laughs> Size burada.
Hadi ödevlere. Hadi hadi herkes ödevine, dersine. Hadi Ada sen de. Ada sen de ödevine gider misin kızım? Ay eşşoğlu eşek.
Ne yaptı?
Ada niye attın oraya? Bırak oğlum, bırak oğlum. Bırak. Bırak oğlum. Kavga etmeyin ha, kavga. Kim bunu attıysa ceza yiyecek, haberiniz olsun.
Yok. Ada.
Şimdi ceza yiyeceksiniz.
Ada attı. Baba da yere attı.
Ada dayak yiyecek şimdi.
Ha ha ha.
Ada dayak yiyecek.
Yok.
Kaç.
Onu ben Ben dondurma yiyeceğim.
Al yiyeceğim.
Ne yiyeceksin kızım?
Ben dondurma.
Dondurma yok ki. 10 dakikadır canlı yayındayım. Bir Allah'ın 10 dakikadır canlı yayındayım. Bir Allah'ın kulu gelmiyor. Size ne diyeyim bunlara ben şimdi?
Canlı yayını paylaş.
Kimle paylaşayım oğlum?
Hayır.
Sana paylaşayım mı? Arkadaşların gelir mi sohbet edek PUBG hakkında?
<laughs> Ben bilmiyorum.
Adam.
Ben de.
Dur. Ada yemek yiyorum mu? Yemek olmaz bu. Hı. Abi küçük geldi. Dur dur.
Ben geldim ha.
Biliyorum ya yazmışsın. Hoş gelmişsin. Hoş gelmişsin güzel oğlum. Güzel destekçim benim.
Abi ben canlı yayını paylaşayım mı?
Paylaş bakayım. Ada bir dur kızım ya. Anladım ki baş... Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Valla elimden aldılar telefonu. Heh, ne yapacaksın şimdi?
Ya keke.
Ne, canlı yayında mısın?
Ya.
Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
Aa, bu kızın çok sinirli.
Ne oldu? Ne istiyor bu deli? Ya 2 dakika aç buna. Aa, pati pati.
Ada. Ada. Başak hemen kapat. Bitir de. İptal değil. Dur bitireyim açayım sana. Dur açacağım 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 açacağım.